Tatilimiz Patong Beach ile devam ediyor. Patong'a geldik. Buradan Similan Adası'na gideceğiz. Yarın onun için tur arıyoruz şu an. Önce caddeyi gezeceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. İşte hem buranın yemeklerinden de yemeye çalışacağız. Meyve yiyeceğiz. Meyveleri deneyeceğiz. Eğer fırsat bulursam bunları size göstereceğim. Hadi gezelim.
Tayland'ın meşhur gece hayatına sakin bir giriş yapıyoruz. Bangla Caddesi diye geçiyor burası. Birçok eğlence mekanının olduğu bir cadde. Çok sayıda bar, gece kulübü, go-go bar, pub'a ev sahipliği yapıyor bu cadde. Canlı müzikler ve D J performanslarıyla da biliniyor. Aynı zamanda caddede gösteri yapan dansçılar, sanatçılar, çeşitli eğlence aktiviteleri sıkça görülüyor ve kabaret şovları ve ladyboy gösterileriyle de popüler. Caddenin sahil tarafında da sokak lezzetlerinin her çeşidini bulabilirsiniz. Tayland'a ait her şey neredeyse burada var. yüz baht karşılığında ladyboylarla fotoğraf da çekilebiliyorsunuz. Bir sürü sokak gösterisi de var söylediğim gibi. Burada insanlar müzik eşliğinde dans ediyor, gösterilerini yapıyorlar ama sizden hiçbir beklentileri yok. Herkes bulunduğu ortamın tadını çıkarıyor ve eğleniyor. Tayland'ın hareketli gecelerinden sokak lezzetlerine bakma zamanı. Burada çok fazla çeşit yemek var. Buraya gelip de aç kalmak aslında mümkün değil. Müslümanların da yaşadığı bir bölge olduğu için helal ürün de çok fazla. Buraya gelip aradığınız her şeyi bulabilirsiniz yemek konusunda.
Tayland sushi'leri deneyeceğiz şimdi. Birazdan yerken seçtiklerimizden gösteririz. Ben bir tane şundan istiyorum. Şundan aldım bir tane. Bir tane şu arkadakinden aldım. Yengeçli olandan. Bunların hepsi de helalmiş. Özellikle sorduk. iki üç defa tekrar ettik. Helallermiş. Tanesi on baht. Yani dokuz lira falan. on tane aldık. Bize bir tane de iskonto yaptı. on bir tane verdi. Şöyle garanti olsun diye şundan üç tane aldık. Üçümüz de birer tane yiyeceğiz. Şimdi bunların hepsini deneyip deneyip anlatacağım size. Buyurun başlayın.
Şunun yengeçli olduğunu düşündüğüm için aldım.
Şu somonluyu deniyorum hemen.
Hmm. Hmm.
Hmm. Somonu yumuşak. Ama güzel. Ye bakalım Betülcan. Alalım düşüncelerini. <laughs> Ağzı dolu. Şunlar havyarlı diye düşünüyorum. Yumurtalı ve havyarlı. Önce şunu deneyeceğim. Bu havyarlıyı çok beğendim. Tadı güzel.
Güzel. Çok lezzetli. Kızarmış.
Rakiplerimin elinden zor kurtardım. Köşesini biraz götürdüler. Peynirliymiş, beğendiler. Kızarmış da olduğu için şimdi ben de deniyorum. Kızarmış olanlar gerçekten güzel. Üstü de peynirli. Bence bunlar denenebilir, tavsiye ederim. Yani içlerinde hiçbiri rahatsız edici değildi. Deneyebilirsiniz. Tanesi on baht. <clears throat> Burada böyle böcek tezgahı da var. Böyle kurtçuklar, böcekler, hamam böcekleri, hatta akrepler, çekirgeler hepsi var. yirmi bahtmış mesela bunların tanesi sanırım. Artık nasıl satıyor bilmiyorum. Denemeye henüz cesaret edemedik ama denemek de istiyorum aslında.
Evet.
Sokak lezzetlerinde şimdi bir de kızarmış tavukları deneyeceğiz. Bir tane peynirli alacağım. Tuğçe için bir tane barbekü. Barbekü sever Tuğçe. Betül'e de bir tane ne aldık Betül? Sen de yine peynirli aldın. Bunların da tanesi on beş. Şimdi birazdan deneyip anlatacağım size.
Barbekü. Oo, çok soslu. Soğuk ama lezzetli. Kore acısı gibi güzel. Hoşuma giden bir acı.
Kore acısı gibi bir acısı varmış hoşuna giden. O da soğuk ve lezzetli dedi. Ben de şimdi peynirliyi deneyeceğim. Benimki de peynirli. Peynirliyi deniyorum.
Sfingomielinผสมดี
Dediği gibi soğuk ama lezzetli. Üstünde de cheddar'ı var. Peynirler de lezzetli. Tavsiye ederim.
Yemelere doyamadık. Şimdi de deniz ürünleriyle devam ediyoruz.
Kızarmış karides, spring roll ve kalamar kızartması aldık. Bu tabakların, ha şurada bir de peynir topu var. Bu tabakların tanesi yüz elli baht. Şimdi kızarmış karidesten ben bir başlayayım. Sıcak mıydı? İçi yumuşacık ama lezzetli. Kalamar mı yedin sen? Ne yedin? O nasıl? O da güzelmiş. Betül'den mükemmel bir yorum aldık. Biz devam ediyoruz. Güzel Phuket sabahından herkese günaydın. Bugün Similan Adası'na gidiyoruz, tura gidiyoruz. Dün Patong'dan turu satın aldık. Tur satın alırken birçok firmaya girdik çıktık. Belki de yedi sekiz tane firmayla görüşmüşüzdür. Zaten hepsi aynı tur firmalarının acentaları gibi. İşte üç bin altı yüz üç bin dokuz yüz liralardan açıyorlar fiyatları. iki bin beş yüz civarında hepsi bir şekilde pazarlıkla indiriyorsunuz oraya kadar. Biz iki bin üç yüz bahta aldık. üç kişi. Burası işte kahvaltı için bizi getirdikleri yer. E, Patong'dan buraya yaklaşık bir buçuk saatlik bir araç yolculuğuyla geldik. Buradan da hız botlarına binip, e, adaya gideceğiz. O da yaklaşık bir buçuk saat sürecek. Burada kahvaltımızı yaptık. Bizi bilgilendirdiler. Yalnız bize dün bilgilendirmedikleri bir şey vardı. E, terlikle bota binemiyormuşuz. İlla ki deniz ayakkabısı almamız gerekiyormuş. Ben de pilli deniz ayakkabısı aldım. Ee, bir de işte şnorkeller için ağızlık almak gerekir diyorlar. Kendi şnorkelinizi getirmeniz için o ağızlıkları alıyoruz. Onlar için de ekstra kişi başı bir üç yüz üç yüz elli baht vermiş olduk. Toplamda işte bize yaklaşık iki bin beş yüz iki bin beş yüz elli baht civarı bir maliyet oldu bu turun şimdilik. Yine turdan görüntülerle devam ederiz.
Bizim turumuz sürat teknelerini içeren bir turdu. Bütün yolculuğumuzu sürat teknesiyle yaptık. Gerçekten uzun yolculuklar yapıyorsunuz ve gördüğünüz gibi insanlar bu yolculuklarda bayılıyor.
Similan Adası'na geldik. Meşhur kayalar burada. Kristal su, beyaz kum, yemyeşil orman. Burası Mayıs ayında kapanıyor ki ta Eylül-Ekim ayına kadar kapalı kalıyor. Adayı bu şekilde koruma altında tutuyorlar. Yani aslında biz son zamanlarına yetiştik. Mükemmel bir doğası var.
Sigara içme için alan ayırmışlar. Bu taraf sigara içme alanı. Bu tarafta da yemek yemek için masalar ayırmışlar. Her tur şirketinin kendi getirdiği yemekleri var yolcuları için. Orada insanlar yemeklerini yiyorlar. Sonra kayalıklara çıkıp resimlerini çekip doğanın tadını çıkarıyorlar, denize giriyorlar. Çok güzel bir ortam. Öğle yemeğimiz. Klasik deniz turu öğle yemeği. Makarnalı, pilavlı, tavuklu bir yemek. Ama ortamımız çok güzel. Yemeğimizi yedik, kayalıklara tırmanıyoruz. Tırmanış yolu birazcık zorluymuş. Gelin bakalım. Böyle kayalıkların altından geçmeniz gerekebiliyor.
Geçtik. Similan Adası'nın meşhur kayalıklarındayız. Adanın manzarası. Drone uçuracaktım ama maalesef izin alamadım. Çok kalabalık ama. Müthiş bir doğanın içinden yukarı tırmanıyorsunuz ve aynı şekilde müthiş bir doğanın içinden geri aşağı iniyorsunuz. Ağaç dallarının ördüğü yollar. Bu da aradan deniz manzaraları.
Similan Adaları aslında dokuz ada demek. dokuz adanın birleşiminden oluşuyor bu ada turu. Birkaçında şnorkelle dalış da yaptık. Bu en büyük olan adadayız. Şu an burada yemek yedik, kahve de içebiliyorsunuz. Denize girecek vaktimiz de oldu. Bizi buraya sahile bıraktıktan sonra tekneler ayrılıyor. Siz burada vakit geçiriyorsunuz. Yaklaşık iki iki buçuk saatlik bir vakit veriyorlar size. Ve denizin, kumun, güneşin, ormanın tadını çıkarıyorsunuz.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Big Buddha Tapınağı'na geldik. Beyaz olan birazdan göstereceğim size. Buraya giriş ücretsiz. kırk beş metre yüksekliğinde Buda heykeli. Phi Phi Adası'ndayız. Phi Phi Adası'nda gece sokaklara çıktık. Phi Phi Ada beklediğimizden daha büyük. Bunun ailesi.